Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte admin ve Sky gibi yöneticiler neler çeviriyor onlara bakacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz ya?
Burada birisi mi var? Aa. Kimsiniz?
Nasıl yani? Yanındayım, görmüyor musun ya?
Aa!
Sakız patlatmaktan beni göremedin ki bir türlü tatlım.
Sen kimsin?
İşte ben senin iyi arkadaşınım.
Sen sanırım kaybolmuş bir petsin. Sanırım hafızanı kaybettin. Seni hemen pet e, şeyine döküldü.
Hayır, dur dur, ne yapıyorsun? Ben seninle arkadaş olmaya çalışıyorum. Şey, itiraf ediyorum, sahibimden kaçtım.
Senin sahibin kim bakalım? Hemen onu götüreyim seni. Adın ne?
Ya delinin biriydi, canımı sıktı, artık onunla yaşayamazdım. Sürekli kural, sürekli kural. Sonra seni gördüm, ağzında bir sakız çat çat patlatıp duruyorsun. Dedim ki dostum, bununla arkadaş olmalıyım.
Aa, peki tam yani e, adın ne?
Adım Safiye.
Adın <laughs> şey e, tatlı bir ismin varmış.
Sevdin mi?
Kim koydu senin adını?
Adımı sahibim koymuştu. Çok sevdim. Yakıştığını da düşünüyorum. Tipime baksana, tıpkı Safiye'ye benziyorum. <laughs>
Çok güzel. E, şey o zaman ben seni yani alabilir miyim evime?
Alabilirsin ya. Her şeyi yapabilirsin. Bu arada koyuna benziyorum da sakın beni kızartıp yeme ha.
<laughs> Aa, merak etme. O,
Ay, aa, düşüyorum. Kız doğru tut.
e, ay <laughs> bir şey ilk kez bir
Allah Allah. Gıdıklıyorsun ha. Karnımı tutmuşsun.
ilk kez yani bir şey sahiplendiğim için böyle yap yani oldu aslında.
Nasıl yani? Senin hiç pedin yok mu ya? Konuşan pedin, seninle arkadaşlık kuran pedin yok mu tatlım ya?
Ya var da benim konuşan yoktu. Çok arkadaş değildim onlarla. Senin gibi.
Aa,
Sadece yanımda dolaşırlar.
sen de yalnız bir kızsın desene cicim.
Evet çok yalnızım ya.
Artık yalnızlığını benimle gidereceksin. Birlikte sakız patlatırız ya. <laughs>
<laughs> Evet sakız patlatırız.
Ben de istiyorum sakız, biliyor musun?
Hmm, o zaman gelsene biz ben seni biraz süsleyeyim. Sonra sana ne yapacağımızı anlatacağım.
Ya ne yapacağız ya? Çok merak ettim ha.
Şşş, sessiz ol.
Neden ki? Niye sessiz oluyoruz?
Sessiz. Yöneticilerin hesaplarına bakacağız.
<gasps> Wow, en sevdiğim ya bu. Yöneticilerin hesaplarını kurcalamayı çok severim.
Sessiz ol. Duymasınlar.
Ya, tamam o zaman. Ben seni biraz süsleyeyim, tamam mı?
Hadi süsle ya beni ya.
Ne istiyorsun? Bunu takayım mı?
Ya bu evet güzel aslında da sonuçta ben tavşan değilim. Bilemedim ki bu ne ya.
Bu?
Wow, çok güzel ya.
Peki bu nasıl?
Bunu da sevdim ama sanırım tüylerimden görünmüyor.
Evet. Peki bu nasıl?
Wow, bu da güzelmiş.
Peki bu?
Ha, bunu da sevdim ama bilemedim ki. Kocaman oldu.
Bu?
<laughs> Şuna bak ya, çok komik.
Bence bu güzel. Bence bunu takalım. Sence?
Tamam, ben de bunu sevdim.
<laughs> Tamam. Hiçbir petime takmamıştım daha önce. Aa, tamam o zaman şimdi sana gözlük bulalım. Ah, bu nasıl?
İnanılmaz. <laughs>
Zaten bir iş çeviriyoruz. O iş çevirdiğimiz için de diyorum ki böyle bir gözlük takalım.
Ha, anlaşılmasın diyorsun yani.
Anlaşılmasın.
Tamam ya, oldu oldu tamam, bunu sevdim dostum.
Tamam o zaman şimdi ben de takacağım ve işimize başlayacağız.
Tabii sen de tak canım, gizemli olmalıyız.
Evet, öyle olmalıyız.
Evet, çok ilginç görünüyor. Gerçekten hırsızlara benzedin. <laughs>
<laughs> Evet, bunu takalım ki belli olmasın, değil mi?
Bence de tabii ki.
Evet. Evet, ben hazırım. Nasıl olmuşum?
Çok iyi görünüyorsun ya. Gerçekten ikimiz de ortalığı yakıyoruz yani.
Evet, çok güzel olmuşuz.
<laughs>
Neyse o zaman ben hemen başlayacağım. Öncelikle kiminkine girsek? Hangisinkine girelim?
Bence Sky'a girelim ha, ne dersin?
Tamam, Sky'a girelim o zaman. Ben o zaman hemen buraya yazıyorum Sky.
Evet.
Sky sıfır sıfır numarası da. Hı. Ah, bulunamadı diyor, neden?
Nasıl ya? Bulunamadı mı?
Bilmiyorum. Neyse bir dakika. Aa, şey, ben onu takip ediyordum. Oradan bulabiliriz.
Evet, hadi bul bakalım ya.
Hmm. Hah, Sky'ı buldum. Aa, ama hiçbir şey paylaşmamış.
Sky'ın tipine bak. <laughs> Aslında güzelmiş ya.
Güzel kız, güzel kız.
Vallahi beğendim.
Ama bunu da almamız için iki yüz otuz lira vermemiz gerekiyor, biliyor musun?
Çok para ya.
Çok para, çok saçma geldi bana.
Gerçekten bana da öyle geldi.
Şimdi Sky hiçbir şey paylaşmadığı için adminin, yani baş yöneticimizin e, şeyine bakacağım. Ben onu takip ediyorum. bir milyon takipçisi var.
Wow, çok fazla.
Evet, işte girdim ben.
Bu kadar insan mı var ya burada?
Evet. Bir sürü insan var. Bak bunlar falan takip ediyor. Şimdi bakalım admin kimleri takip ediyormuş. Hmm.
Beni takip ediyor kesin. <laughs>
Seni takip etmiyor. Aa, şimdi bakıyorum.
Listesinden ben çıkıyormuşum düşünsene.
<laughs> Düşünemem. Evet, şimdi hemen ben bakıyorum. Ee, bakacağım Roxy'yi takip ediyor mu? Roxy.
Roxy'yi.
Hmm, bakıyoruz.
Var mı ya listesinde?
Göremedim. Ah, Bella kim? Ah!
Kim ya?
Bella.
O kim ya?
Be Bella.
Bela mı? Başa bela mı diyorsun yani? <laughs> Bence de baş belasına benziyor, tipe bak.
<laughs> Aa, Bella.
Gece rüyama girse altıma kaçırırım ya.
Ne? <laughs> Ay, neyse dur. Ben kimleri takip ediyorum ben bakayım.
Ya Safiş'i de takip ediyor mu? Safiye, Safiye beni.
<laughs> Safiye. Sana Safiş mi diyorlardı?
Kısaca arkadaşlarım bana Safiş derler.
Ah, <gasps> Natana'yı takip ediyor.
Natanna, Natanna, Natanna yanlış kişilerle takılıyorsun. Onlar da kim öyle ya?
<laughs> Yanlış kişiler.
Hepsi korkunç.
<gasps> Sadece
Annen seni uyarmıyor mu?
uyarmıyormuş. Sadece iki tane fotoğrafı var. <gasps> İnanılmaz. Kimi takip ediyor? Gonçp. Bu kim? Gonçp.
Bunlar dostum dışarı çıkıyorlar gece saatinde. Şunlara bak.
Evet, dışarı çıkıyorlar. Ah, bu kimi takip ediyor? Ah, Fohette. Fohette.
Ha, bunu beğendim. Renkli bir kişiliği var.
Evet, bu sanırım bir YouTuber.
Galiba. Çok iyi görünüyorlar.
Evet. Ee, başka kimleri takip ediyorlar?
Kimleri? Bir sürü kişi var listede.
Rone diye birisi var ve hepsi birbirlerini takip ediyor ama bunlar yöneticileri takip, yani şey yapıyorlar. Birbirlerini takip ediyor bunlar.
Ha.
Gerçekten.
Çok iyi resimleri var dostum. Bayıldım.
Ah, Fohette. Bak kimlerle buluşmuş. Admin ve Admin ve Sky'la buluşmuş.
Kimlerle buluşmuş? Vay, hepsi de buranın sahipleri falan filan bir araya gelmişler, görüyor musun?
Evet, evet. He, hesaplarını kurcaladık.
Yalnız bizim tipimiz pek şey değil. Gizemli iş yapmaktan çok partiye gidiyormuşuz gibi görünüyoruz.
Ya evet, öyle gözüküyoruz.
<laughs>
Ah, gece olmuş.
Gece oldu. Biz çıkana kadar gece olmuş ya.
Gece olmuş.
Öf. Tin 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 tin. Evet, çıkıyoruz gece dışarı. Kim bilir neler yapacağız, orasını Tanrı bilir.
Aa, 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 kırmızı başlıklı kıza benziyor sanki, bu kız ne yapıyor?
<laughs>
Kelebekleri uçuyor yolda yürürken bu kız çıldırıyor. Tin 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 tin.
Sen çok tatlı birisisin ya. İyi ki seni yolda görmüşüm var ya.
E, Aslında ben seni bir süredir takip ediyorum.
Aa, ne zamandan beri?
Yani e, epey süredir işte İstanbul P K X, İstanbul P K X falan diye duydum ben seni. Hayranların var. Sonra acaba beni de alır mı yanına dedim. Seni bir süredir takip ediyorum. Evini öğrendim.
Evet, artık seninle videolar çekmeyi falan düşünüyorum.
Aslında ünlü olmaya ihtiyacım var. <laughs>
<laughs> Aa, peki senin insan halin var mı?
İnsan halim var, var sanırım. Yani söylesem mi bilmiyorum da var. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet.
İnsan halini çok merak ediyorum. O zaman bir gün insan halinle de bir videomu çıkarsın. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Evet Safiye.
Safiye'den de selamlar arkadaşlar. Yorum atmayı ve like atmayı işte unutmayın. Yani abone olmanız da gerekiyor biliyorsunuz. Bizi ünlü yapın.
<laughs> Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Safiye de ünlü olmayı zaten çok istiyor arkadaşlar. Safiye için bu videoma abone olun. Yani abone olun kanalıma ve videoma Safiye için like atın. Evet değil mi Safiye?
Kesinlikle. Yeah!
O zaman bay bay.